Efendim otuz Ağustos Zafer Bayramı tekrardan tüm ulusumuza kutlu olsun. Şu an Erfelek ilçe merkezindeyiz. Gördüğünüz gibi kortej yürüyüşü var Erfelek ilçe merkezinde. Biz de bu güzel görüntüyü sizlerle paylaşıyoruz. Videomuzu da izlerken paylaşın değerli takipçilerim. Gençler de e, güzel konvoy yapmışsınız.
Evet.
Güzel. Evet, e, bizleri izleyen tüm dostlarımıza Erfelek ilçemizden hayırlı bir akşam diliyorum. Tekrardan Türkiye Cumhuriyetimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun efendim. Şu an gördüğünüz gibi şanlı Türk bayrağımızla birlikte vatandaşlarımız geliyor. Bizler de e, şu an Erfelek Güncel Haber olarak bu güzel görüntüyü sizlerle paylaşıyoruz. Musa Can Meydanı'nda kutlamalar devam ediyor değerli takipçilerim. Videomuzu da paylaşalım efendim izlerken.
Çabuk büyü, çabuk yetiş tez olur. Çakal gezen şu dağlarda gez olur. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez olur. Hain gezen şu dağlarda gez olur. Gez olur.
Videomuzu da paylaşalım izlerken.
Ne var? Evet, yine Musa Can Meydanı'nda bir televizyon gösterisi olacak. Bizleri izleyen herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli takipçilerimiz. Evet, merhabalar.
Merhaba Erkan Bey.
Ne söylemek istersiniz bu güzel gün için?
Tüm Erfeleklerin otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Güzel bir kutlama oluyor.
Evet.
Teşekkür ederiz herkese.
Biz teşekkür ederiz.
Yüzde sıfır doksan.
Cemil Bey merhabalar.
Merhaba kardeşim.
Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
Evet, bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Ne söylemek istersiniz?
Yani ne söyleyelim, her zaman gibi. Zaferimizi kutlayacağız hep beraber inşallah.
Evet.
Katkımız gayet de güzel. Ee, geçen sene oranla biraz daha güzel gördüm. Çok güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Herkese hayırlı olsun şimdiden.
Teşekkür ederiz.
Bayramımız kutlu olsun.
Hepimizin.
Sağ ol.
Evet, Musa Can Meydanı'nda kutlamalar devam ediyor. Erfelek Güncel Haber olarak biz de canlı yayın yaptık efendim. Ee, bizleri izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Yine bu arada Erfelek ilçemizin yeni kaymakamı Mustafa Düzgün de şu an protokolde yerini aldı. Gördüğünüz gibi kendisine de yeni görevinde hayırlı uğurlu bir program diliyorum. Evet, herkese mutlu bir akşam diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.